Arkadaşlar, yeni bir videodan ben Ayaz. Bugün ne oynayacağız? Bugün Doktor Tycoon oynayacağız. Yani biz bir doktor olacağız. İnsanları iyileştireceğiz. Yani kısacası dünyanın en iyi doktoru biz olacağız arkadaşlar bu oyunda. Ve zaten bu oyunun da önceki oyun gibi bir açıklaması yok. O kadar uzun. Kısacası mantığı böyle. O zaman direkt like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Onu baştan da söyleyeyim. O zaman hastanemizi açabiliriz. Buraya gel diyor. Kilidi biz de açtık. Ve hastanemize girişi yaptık. Evet, şimdi diyor kutuları topla diyor herhalde. Aynen, kutuları topladık. Aa, kutuların içinden gereken eşyalar çıkıyor. Vallahi çok iyi ha. Hemen böyle sanırım bizden önce gelip iyi koymuşlar kutuları ve burada diyor. Aa, hasta geldi lan. Bu ne? Aa, hastayı iyileştirmek için gereken malzemeler herhalde burada. Aynen. Hemen şöyle aldık. Ve burada ki hanımefendiye götürdük. Paramızı da buradan aldık. Yani kısacası başta bize oyun öğretiyor ve bir tane de sanırım biz buradan şey alacağız. Çalışan yani. Hemen şöyle şu, aynen, sen geç bakayım şuraya, sana da ilacını verelim. Hemen şöyle sana da verdik ilacımızı. Tamamdır. Hemen şöyle alalım. Tamamdır. İki tane yine aldık. Hemen şöyle 10 tane daha. Bu abimiz ablamızınkinde. Sanırım abimiz, aynen. Bununkinde hemen şöyle. Tamam, sen de iyileştin. Hemen seninkini de öğrenelim. Tamam. Ve hemen şuradan hastamızı aldık. Çok iyi. Bu ne? 30 dolara expensive mı? Ne diyor? Aha, buradan bedavaya çalıştır mı diyor, ne? Anlamadım vallahi. Her neyse, biz buradan iyileştirdik. Paramızı da aldık. Ha, sanırım o ilgileniyor. Biz sadece ilacı veriyoruz. Aynen. Kafası şimdi geldi vallahi. Bu çalışan sadece on hastaları oraya yönlendiriyor. Biz de ilaçlarını veriyoruz. Buraya mı geliyorlar şimdi? Hop. Okey. Bir dakika oğlum, ben direkt şunların hepsini alayım zaten. Dönüp dolaşıp gene buraya gelmeye gerek yok. Ha, sadece 4 tane mi alabiliyormuşum? Aynen, tamam, sen de verelim. Şöyle ilacını. Hadi yürü. Yürü lan hadi. Hemen sana da verdik. Şöyle, tamam. Sen de gel. Bu ne? Hero. Bir tane daha mı alacağız? Anlamadım vallahi. Neyse, boşver. Hemen sana seninkini de. Bu arada burada biriken paramızı da aldık. Ve gene okla bizi bir yere yönlendiriyor. Buradan aha. Yine bir yer açtık. Bu ne lan? Bir dakika. Bu ne oğlum? Bir dakika lan, para yetmedi. Allah Allah oğlum, biz doktorluk dışında farklı şeyler de yapıyoruz. <laughs> Bir dakika. Bu ne oğlum? Sanki kansere tedavi buluyoruz anasını satayım ya. Bu ne? Herhalde kanser tedavi bulacağız biz burada.
Tamamdır. Hemen hastalarımıza gereken ilaçlarını da verdik. Bir dakika, sen de gel. Senin paranı da alayım şöyle. Hadi. Hadi şimdi defol git. Beni gene bir yere yönlendiriyor bu. Aha, bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne? Bir dakika, aldım ben bunu, ne yapacağım? Buraya mı koyacağım? Ha şey, ilaç üretme yeri bu. İlaçları burada üreteceğiz. Get upgrade diyor. Hangisini upgrade diyeceksin diyor. Bonus. Daha fazla para kazanalım. Tamam. Bir tane de şu şeyden lazımmış. Okey. Hemen buradan da üretiyoruz ilaçlarımızı. Ben de diyorum oğlum sanki kanser tedavi bulacağız ya. <laughs> İlaçlarımızı burada üretiyormuşuz. Ve şimdi bir de hemşire alacağız. Bir dakika, şunları al al. Max bu kadar alabilirsin diyor. Oğlum <laughs> hastanın içinde neyle dolaşıyoruz ya. Vallahi saçmalık. O direkt parayı mı veriyor bize? Ha. O demek ki bu işe yarıyormuş lan. Ben ne diyorum, bu ne? Parayı katlayacak falan herhalde. Aa, reklamla. <laughs> Neyse ben gideyim tekrardan şunları alayım. Bir biriktireyim ben parayı. Tamamdır, parayı biriktirdiğimize göre hemşireyi de alabiliriz buradan. Ve aynen şimdi ne oldu? Gene bir şey alacağız herhalde lan. Aha aynen, hemşireye artık veriyor. Bir dakika, hemen gidip bir şeye bakacağım. Bu ne? Hemen şu 75 doları al. Evet arkadaşlar, şimdi paramızı biriktirdiğine göre hemen buradan bunu da aldık. Ve buradan ne yapacağız lan? Yeni bir ilaç yapacağız herhalde. O zaman ne yapalım? Bir dakika, hemen şu gidip ilaçlarımızı şöyle bir verelim. Oh. Oha, biriken paraya bak lan. Bayağı bir para birikmiş. Ha, o zaman oğlum neredeyse bütün işler otomatiğe bağladı ha. Her neyse, o zaman biz de gidip şuradan bunu alalım. Bakayım bu neymiş. Şunu da alalım. Vallahi oğlum biz doktorluk dışında başka şeyler de yapıyoruz. <laughs> Vallahi demedi demeyin. Doktorluk dışında farklı şeyler de yapıyoruz biz. Evet, buradan da ne yapacağız bakalım. Evet, geliyor. Bu ne lan? Sıvı sabun mu oğlum bu? Bu ne? Arkadaşlar sıvı sabun yaptık buradan. Bunu nerede kullanacağız ki biz? Bir gidip bakalım. Allah. Tamamdır. Buradan bunları nereye vereceğiz lan? 100 dolara bu arada burada bir şey var ama neyse. Oğlum ben bunları ne yapacağım? Anlamadım vallahi, dur. İkinci seviye olunca burası açılıyormuş. Oğlum ben bu elimdekileri ne yapacağım? Bu ne yapıyor? <laughs> Ne yapacağım? Sana mı vereceğim? Ne yapacağım oğlum? Vallahi bunlar elimde kaldı. <laughs> Elimde kaldı. Sana mı vereceğim? Not here available. Yok diyor. Bir şey yok diyor. Bir dakika. Az şunları çöpe.
Gene mi üreteceğim, Allah belanızı. Valla öldürecek bunlar beni ya. Valla. Sürekli gel yap, gel yap, gel yap. Valla nereye kadar? Her neyse hemen direkt ver lan. Oğlum ver. 5 litrelik su gibi. <laughs> Allah Allah. Yer diyor burada. Buradan ne yapacağız bilmiyorum. Ne? Unlock Rick Helper. Yardım edebilirim diyor ama daha sana paramız yetmiyor maalesef. <laughs> Sana daha paramız yetmediği için seni daha alamıyoruz. Hemen şöyle şunları da koydum. Tekrardan koyalım. Ver şunu da. Heh, tamam. Hemen şöyle geldim, koydum bunları da. Bakalım paramıza da burada biriken 100 dolar olmamış. Aga be oğlum, bunlar deli gibi kusuyor yalnız. Direkt o zaman ben şuradan reklam izleyip maalesef alacağım şu parayı. Tamamdır, 100 dolarımız geldi ve buradan bunu alabiliriz. Hay. Tamamdır, buradan aldık. Hastane midir artık her neyse. Ha, buradan bunları bu yönetecek. Need medicine yok diyor. Medicine diyor, bir şey diyor. Mecbur buradan bu parayı da alacağım. Tamamdır. Buradan bu parayı aldığımıza göre şunu da aldık. Ne oldu lan? Aa, 150 dolar verdi bana. <laughs> Neden? Ne alaka? Her neyse, gene buradan beni bir yere yönlendiriyor. Ve bakalım. Aa, ikinci seviye olduk. Aynen, ikinci seviye olduğumuz için bize ödülleri verdi. Hemen buradan burayı da açtık. Kutuları aç diyor. Kutudan eşyaları al diyor. Hemen alalım. Aynen. Buradan 150'ye bir şey alacağız. Hemen şöyle. Bu ne? Hangisini geliştirmek istersin? Hadi bunu diyelim. Ne olduğunu hiç anlamadım ama hadi neyse. Ha, burada daha durumu ciddi olan hastalarımızı burada iyileştireceğiz. Okey. Hemen buradan parayı da al şöyle. Uf, manyak gibi para geldi. Ya burada durumu kötü olanları burada tedavi edeceğiz. Bu da bize kaldı o zaman. <laughs> Hadi bakalım. İki tane mi istiyorsun? İki tane şey istiyormuş. Diğerleri birer tane ilaç istiyordu. Bu iki tane istiyormuş ilaç. Hemen şöyle iki taneyi ben aldım. İki taneyi o aldı. Aa, bir tane burada varmış. Bir tane de orada var. Hemen seni de şöyle iyileştir. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da yaptığımıza göre bugünlük videomuzu bitirebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yeni bölümün gelmesi için bu oyunun 2, aman ne ikisi lan? Kafam 2'ye gitti. 5 like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.